Hocam yine bize çok gelen sorulardan bir tanesi, hamile olan bir kadın veya emziren bir kadın Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutarsa bebeğin hakkına girmiş olur mu veya oruç tutabilirler mi?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dinimizde oruç tutamama, Ramazan ayında oruç tutamayacaklar arasında zikredilen grupta emzikli kadınlar, hamile kadınlar da var. Yani dinimiz hamile bir kadın için, emziren bir anne için sen Ramazan'da oruç tutmayabilirsin ruhsatı vermiştir. Burada nasıl bir yol izlenir? E şimdi eğer bir kişi kendini iyi hissediyorsa ya da hamileliğin diyelim ilk ayları veyahut e, orta ayları tutabiliyor. Yani iftar sahurda gıdasını alıyor. E, tutmak istiyor ve tuttuğu zaman herhangi bir rahatsızlık hissetmiyor ise tutabilir. Ha, tutmaya da bilir. Tutmadığı zaman dinimizin şey ruhsatı tutmayabilir. Ben yani isterse bir aylık olsun tutmayabilir. İsterse üç aylık tutmayabilir. İsterse yedi aylık olsun tutmayabilir. Tutmadığı zaman ne yapacak? Güne gün kaza yapacak. Ha şunu da de, diyebilir. Ya günler kısa. Ben sahurumu yapıyorum, iftarımı yapıyorum. Gayet sağlıklıyım, iyiyim. Hani bir e, rahatsızlık hissetmiyorum. Ne de olsa bu orucumu Ramazan'dan sonra tutacağım. Ben Ramazan'da tutmak istiyorum deyip tutabilir yani. Ama din tutmayabilirsin ruhsatı vermiştir. Emzikli kadın da böyle yani. Emziren anne de böyle. Eğer çocuğu sütsüz kalıyorsa, gıdasız kalacaksa, kendisi emzirdiği için halsiz kalacaksa aynı şekilde dinimiz sen de tutmayabilirsin diyor. Ama yok, ben iftarda güzel gıdamı alıyorum, sahurda güzel gıdamı alıyorum. Hani e, çocuğum da bol sütü var. E ben bu orucu zaten tutacağım. Hani ben Ramazan'da tutmak istiyorum. Tutabilir yani. Hani çocuğun hakkına giriyor mu derken çocuk aç kalırsa girer tabii. Ama çocuğunu doyuruyorsa, çocuk ağladığı zaman yetecek sütü varsa e, bu hakka girmiş olmaz e, neticede. Ama çocuk aç kalıyorsa e, o tabii ki bu hakka girmiş olur. Bu da artık kişinin durumuna bağlı olur. Peki hocam ben hamileyim, hani tutayım mı tutmayayım mı? Dediğiniz ben yani e, etkilenecek miyim, etkilenmeyecek miyim? Onu biz bilemeyiz ki yani. En neticede bunu doktorunuza da danışabilirsiniz. Yani ben üç aylık hamileyim ya da e, çocuğum iki aylık e, tutabilir miyim diye onların da fikrini alarak e, tutabilirsiniz. Ama şunu bilin ki tutmama ruhsatı vardır yani. Günah işlemiş olmaz, onu da söyleyeyim. Ben hamileyim tutmadım, günah mı işledim? Değil.
Müsaade etmiş Allahu Teala. Ya da ben çocuk emziriyorum, tutmadım, günah mı işliyorum? Kesinlikle günah işlemiyorsun. Allah sana o ruhsatı vermiş. Ne yaparsın? Ee, yani kendini iyi hissettiğin dönemde, yani çocuk büyüdüğü zaman ya da müsait bir dönemde güne gün not edersin. Kaç gün tutmadın, ee, bir ay tutmadın, onu güne gün e, kaza edersin. Kaza ederken hani bir de şöyle deniliyor. Ya ben otuz gün Ramazan'ı peş peşe tutmadım ya, otuz gün peş peşe mi tutacağım? Öyle bir şartı yok. Pazartesi, perşembe tutarsın. Mübarek günlerde tutarsın. Hep ona sayarsın yani. Kazaya sayarsın. Bu şekilde de tutulur. Yani peş peşe şartı da yok. İnşallah anlaşılmıştır.